DJ Erman Fen10men kanalından merhaba. Dünkü sorumuzda ilginç bilgiler kategorisinde 11 yaşındaki Ciro Cortis New York Bedford metrosunda pazar günleri saat 12 ile 14 arasında 5 dakikalığına 2 dolar ücret alarak hangi hizmeti vermektedir şeklinde bir sorumuz vardı. Sorumuzu şıklarını irdelersek imaj maker'lık yapabilmesi için çok küçük bir yaşta fizik tedavi için eğitim gerekiyor. Ses eğitmenliği için de gerçekten eğitim gerekiyor. Turist rehberliği için de aynı şekilde. Ama küçük bir espri de var bu soruda. A seçeneğindeki psikolojik danışmanlık olacak doğru cevap. Bunun için de geniş bir eğitim gerekiyor ama Ortiz'in demek ki insanlara böyle bir yardım yaparak kendi harçlığını çıkartma şekli gerçekten de güzel bir olay. Bugünün sorusunda ise coğrafya kategorisinde denize kıyısı olmayan bir yerde asla yaşayamam diyen birinin Türkiye'de ikamet edebileceği toplam kaç il vardır? Denize kıyısı olmayan bir yerde yaşamamaktan bahsediyoruz. İbareyi dikkatli okuyalım. A20, B24, C32, D30, E28. Kağıdı kalemi elimize alıyoruz. Soldaki haritaya bakıyoruz. Sorumuzun doğru cevabını bizlere aktarıyorsunuz değerli takipçilerimiz. Ve sorumuzun doğru cevabını YouTube kanalımız DJ Erman Fenomen'deki 310 numaralı soruda bizlerle paylaşın. Kanalımıza abone olmayı, sorularla alakalı görüş ve önerilerinizi bizlere aktarmayı unutmayın diyoruz. Yeni yarışma sorularında sağlıklı günlerde görüşmek üzere. Esen kalın.